üç, iki, bir.
Merhaba
Merhaba
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız bugün? İyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? Tatil başladı. Tabii telafi dersleri varmış bazı bölümlerde ve okullarda. Bu biraz telafi dersleri olacakmış şimdi Eylül ayına kadar.
Telafi dersleri ne?
İsteyenler gideceklermiş, istemeyenler gitmeyeceklermiş.
Hı.
Efe gitmeyecek en azından. Bir süre daha böyle evden idare ediyoruz biz.
Hı.
Sizler gidecek misiniz? Merak ettim ben. Gidecek olanlar yazsın bakalım, çoğunlukta mıyız, azınlıkta mıyız?
Bütün sınıflar için mi geçerliymiş?
Sanırım evet, üst sınıflarda mecburi bile olabilir, bilmiyorum. Arkadaşlarımız bizi yönlendirsin. Üst sınıflarda var mı mecburiyet? Ben e, iyi, hani küçük sınıfları biliyorum ama Efe'den dolayı büyük sınıflarla ilgili bir bilgim yok.
Anaokulları da mı?
Yok canım, anaokulları değildir ya.
Hayır canım, anaokulları değildir. Evet, bugünkü videomuzu kim bana açıklayacak?
Bugünkü videomuz bir TikTok oyunu. TikTok'ta gördük ve yapanların çok eğlendiğini gördük. Biz de deneyelim dedik. Ne yapacağız arkadaşlar? Aslında neredeyse bir kışkırtma gibi bir şey, bunu söyleyeyim. Şimdi bardağımızı alalım. Bardağımızı dış ses istediği yere kadar dolduracak. Ama neredeyse tam dolmaya yakın. Ondan sonrası e, yavaş yavaş bunu tepeleme doldurmaya çalışacağız. Ama bir Efe bir ben, bir Efe bir ben. Kim taşmasına sebep olursa, yani böyle bir damla dışarı çıktığı anda o suyu kafasına yiyecek.
Ah, ben gözü çıkarırım.
<laughs>
Neden gözlüğü çıkardın?
Su, su döküyor diye.
E tamam da belki senin üstüne dökülmeyecek.
Belki sana, ama ben de ya bana da gelmesin ne olursunuz ya. Bak saçım başım bozuldu.
Makyajım bozulur.
Makyajım, ay makyajım bozuldu istemiyorum.
Tamam da ama belki Efe'nin yüzüne bile gelmeyecekti, üstüne bile gelmeyecek.
<laughs> Havlu da getirdik.
Havlu ki ay baş
Hemen ya kapardı kafama yersem hemen yüzümü kapatacağım oğlum.
baştan her şeyi düşünmüşler.
Tabii ki.
Mevzuya bak.
Yapanlar öyle yapmış çok.
Burada mevzu var, ben sana söyleyeyim Efe.
Ama çok heyecanlı biliyor musun? Ben gerçekten kaç tane gördüysem heyecanla izledim.
<laughs>
Meraktan acaba kim taşıyacak, kim yiyecek o suyu kafasına <laughs> diye.
O suyu sen kafana yersin.
E görüşürüz. Hadi dış ses başla.
Kaç part? Bir part mı, iki part mı?
Üç.
E, iki part.
Üç, üç part.
İki part yapalım
İki part.
Üç, üç.
biz.
Ne olur üç.
Zaten kazananı kaybedeni yok. O suyu yiyen kaybetmiş oluyor zaten.
Yok. Suyu yiyen zaten kaybetmiş onu. Sen değil. İlk önce dış ses dolduracağım.
Şimdi o zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Ben suyu dolduruyorum istediğim yere kadar. Tamam. Ben bu kadar doldurdum.
Tamam ben başlayayım.
Olur değil mi?
Ben başlayayım lütfen.
Ben başlayayım.
Ben başlayayım, ben başlayayım.
Ben başlayayım.
Ben başlayayım ama yok öyle. Hayır bırak.
Bir dakika.
Taş kağıt makas. Isırmak yok, ısırmak yok.
Of ya.
Şike yapmak yok. Mızıkma.
Sen kaybettin, sen kafana at.
<laughs> Mızıkma Efe. Evet. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Hmm, yemezler.
Bir daha.
Ama yavaş yapıyoruz.
Taş.
Ha. Ben de
Taş, kağıt, makas. Hop, ben başlıyorum.
Efe o başlıyor.
onu kafana yersin.
Evet. Tamam.
Ay çok ağırmış gerçekten bu.
Aha, aha.
Devam et Efe. Efe hayır, sen de o kadardan bir şey olmuyor.
Ya Efe saçmalama bak. Bardaktan taşımalıyız dedik.
Hayır, bardaktan taşması lazım.
Hadi. Bu da iyice şu hileci ya.
Evet. Sen de sıra Efe.
Sen de sıra Efe.
Ama ben dökemem ki. Ağır, ağır.
Al önüne.
Önüne alabilirsin.
Dök bakalım. Bakalım bu su kimin kafasına?
Bu ne?
Bak şöyle bir şey var. Suyu taşıran kimse öbür tarafa hemen alıp yüzü suyuna fışkırtabilir. Tamam mı?
Tamam. Peki.
Hileciye bak, minnacık döküyor.
Dökemiyorum ama.
Al ben de dökerim o zaman al. Heh, oldu mu?
O ne ya?
Ama ben o kadar o kadar dökmedim.
Öyle olmaz ki.
Tamam tamam, hayır ben de öyle yapacağım, tamam. Sadece sana şaka olsun diye yaptım. Dök dök hepsini al, ver içeyim bir de.
Dök. Döktü, bayağı döktü. Döktü mü? Döktü.
<laughs> Hadi bakalım.
Tubi de döktü. Bakalım kimde patlayacak mevzu.
Son dakika yani o son damlalar çok fena oluyor.
Efe taşırırsan yandın oğlum. O suyu direkt.
Vallahi hiç acımam, dökerim kafana Efe.
Hani aynen şöyle olacaksın. Oh no. Oh no.
Hadi. Hadi bakalım.
Ama yandım.
Çok az dök. Damlat bırak hatta Efe.
Sen de iyi çek bak, kaçırma.
Damlattı, damlattı, damlattı.
Vay damlattı. Vay üçkağıtçı.
Arkadaşlar bu oyunu siz de oynayabilirsiniz beraber.
Allah Allah.
Daha hayır, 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 hayır.
Hile.
Dökmesi değil. Hile yapmak yok Efe. Hile yok. Taşı.
Hile yaptım. Bak her tarafa dökmüşsün. Bak bunlar ne?
Efe, sana bir şey diyeyim mi?
Bak.
Taşıran, döken değil.
Ama buralar ne?
Anneciğim, bu taşmadı ki. Onun içinden taşması lazım.
Hmm. Tamam özür dilerim.
Ya tamam.
Hile yapma ne olur.
Tamam.
Şu havluyu da kurutun şöyle.
Tamam tamam tamam.
Ha, geriye alın. Tamam, devam.
Bırak ben de.
Bırak, bende sıra. Ay yok, sende sıra, evet.
Sen sen yapıyorsun.
Efe bak, o da sana hile yapar. Bütün o kafana gider.
Evet vallahi kafana git.
O su çok mu soğuk öyle?
Tamam. Yo, çeşmeden doldurdum.
E bu. Yedi yedi yedi.
Taşla!
Dök, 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 dök. Dur anneciğim. Dur tamam, bastırmıyorum, bastırmıyorum. İyi misin şimdi daha?
İyi.
Ha? Gerçekten mi? Annem. Arkadaşlar Efe'nin
Benim kafamda ne var?
biraz şişliğim var orada. Sürahiye çarptığın için. Abi, abi gazi oldu Emir. Öp abiyi. Bugün videoyu o kazanmış sayacağız. <laughs> İyisin değil mi? Teyzeyi de hadi gidelim, teyzeyi de hemen çağıralım.
Ya numaradan bayılıyor.
Tamam hadi hadi tamam hadi.
Gel gel, iyi misin hadi. Tamam numara. Bak kardeşin de sana silah gitti dur.
Geçti geçti artık.
Baby.
Emir sana ne oldu?
Geçti ama değil mi? Arkadaşlar hafif bir kızarıklık birazcık da.
Birazcık gazi oldu.
Yapma anneciğim, kesik gibi olduğu için yara bandı koyduk. Efe yara bandı koyunca kendini daha iyi hissediyor bir de.
Efe kafasını çarpmış ve biz fark edemedik.
Evet.
Aa.
Hatta o kısmı gösterir Tubi ablanız size.
Ha diye bağırınca biz sandık ki suyu yedi kafasını sandık ki suyu yedi kafasına sinirlendi.
Ablanız size. İyisin şimdi değil mi? Bak Efe.
Meğerse çarpmış.
Efe istersen oynamayabiliriz. Ha?
Hı hı.
Oynayalım mı? Tamam hadi geçin.
Gerçekten istiyor musun oynamak?
Hı hı. Bunu da istemiyorum.
Hadi yürüyün.
Var ya sırf bir şey söyleyeyim
O kalsın.
Evet, kalk.
mi? Sırf benden intikam almak peşinde gibi geldi bana. <laughs>
Vallahi öyle.
Yürüyün hadi. Hazır mısınız ikinci parta?
<laughs> Efe senden sürahi. Efe.
Emir sana da mı su dökelim? Ne yapalım?
Emir sen misin sürahi oğlum?
Ya yok artık.
Ne yapıyorsun Emir? Hay sevgilim. <laughs> Oynuyor, dans ediyor.
Anneciğim dans ediyorsun burada. Olmaz böyle.
Emir niye dans ediyorsun?
Alın Emir'i. Alın sürahi yerine Emir'i.
Gel. Gel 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 gel.
Aslında bunu aslında bunun ağzına su döksek, su, suyu böyle döksek.
Allah! Anne kendini. Heh.
<laughs>
Anneciğim. Evet
Hadi bakalım.
Emir de hakem mi?
Emir'i de bıraktık. Emir de hakem aynen.
Emir'in hakemliğinden ne bekliyorsun artık? Başlıyoruz.
Başlayın bakalım.
Şimdi senin yerine doldurayım mı biraz?
Doldur doldur. Sırayla doldurun. Benim yerime fark etmiyor.
Bu ikinci partımız. Şimdi tamam.
Tamam.
Bu dış sesi yerine
Şimdi.
Beni.
doldurdum.
Tamam.
Şimdi sen başla sonra ben. Ay.
Evet. Efe dikkat et. Ne olur kafanı anneciğim.
Evet, evet cidden yani.
Çok korkuyorum.
Ya ben bunu alamıyorum.
Kafanı bu taraftan da istersen bir yap, eşit olsun. <laughs>
Tamam. Oo bayağı döktü Efe.
Tamam teyze ne olur çok dök bir kere.
Hadi bakalım sana,
Bak ben gazi oldum ya, sen ne ol yanında.
sana meydan okuyorum. Ne oldu anne? Annem de buradan bizi izliyor da.
Dış sesi artı dış sesi var burada arkadaşlar.
<laughs>
Siz bilmiyorsunuz. Annem iç sesim gibi havlu yok diyor.
Arkadaşlar merakla bekliyor kim suyu yiyecek diye kafasına. Döktü.
Oo, şu an sınırda Efe damlat anneciğim, damlat.
Ay öyle dökülse bir şey olur mu?
Tamam.
Tamam tamam havlu yok gördük.
Havlu anne diyor ki havlu getirin.
O da evini düşünüyor. Ne yapsın? Tamam.
Ya.
Zaten bu iş böyle minik minik. Kimde patlayacak
Teyze.
Anne sen videolarımıza lütfen katılma.
bilmiyoruz.
Bizi buradan <laughs> döküyorsun.
Bakın arkadaşlar yüzünü göstermiyorum burada.
<laughs> Ama lütfen.
Efe, Efe mızıkmak yok. Şu an gazi olabilirsin ama mızıkmak yok.
Çok korkuyorum.
Hayır, hayır mızıkmak yok dedim.
Zaten olmadı, olmadı zaten.
Olmadı. Dökülemedi. Bak taşmadı.
Ama ya bakın bir şey diyeceğim.
Taşmadı.
Bir tane bir defa bir sıkıntı yaşadık, bir daha
Vallahi taşmadı.
Ama taşar.
Hadi.
yaşamak istemiyorum.
Ben döksem taşar.
Hayır taşmaz.
Dök. Bir damla dök o zaman.
Ani hareketler yaptırma, yapma da.
Teyze yapma ama.
Tamam ben yapmayacağım.
Söz mü?
Söz söz veriyorum Emircan.
Sen de yapma. Efe minik damla.
<laughs> Enerji.
Tamam. Heh, bak aferin.
Vay. Ama bak sen de hile yapma. Ben sana yapmıyorum.
Efe sen, evet Efe yapma. Öyle öyle olmaz.
Hadi hadi hadi. Hadi. Taşmadı mı? Allah Efe.
Taşmadı.
Taştı.
<laughs> Efe var.
Taşmadı, taşmadı.
Hadi.
Ama
Taşması için dökülmesi lazım.
Anneciğim damla. Damla koyacaksın ya.
bir dakika.
Emir efekt yapıyor. İyi diye.
Efe öyle <laughs> olmaz.
Öyle olur.
Hayır.
Tamam hadi oldu.
Hadi.
Oldu. Vallahi döküldü, ne olur hadi hadi.
Anneciğim öyle.
Hadi
Anneciğim.
Tamam hadi yaralandığı için ben müsaade ediyorum.
hadi.
Ama ondan sonra diyorlar ki Derya, Derya abla haksızlık yaptı diyorlar ya.
Ben bir daha ona bak. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, bu hak bendendi. Kafası yaralandı diye.
Tamam.
Biraz kafayı çatlattı diye.
Efe bak bir hile yok. Bir damla koyacağım bak taşmayacak
Tamam tamam.
Efe kafasından aşağı döküyorsun.
görürsün. Ay arkadaşlar. Vallahi.
Tamam vallahi.
Ay taş, taşmadı, taşmadı.
Taşmadı, taşmadı,
Taşla!
Taşmadı,
taşmadı, taşmadı. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya.
Taştı mı taşmadı mı?
Taşmadı.
Yo taşmadım.
Taşmadı, taştığında anlaşılır.
Kafama geçirince korkumdan kaçtım.
Ama bak bir şey diyeceğim.
Efe.
Teyze hemen yapma şunu çekmeme izin ver.
Efe sana bir şey diyeceğim.
Tamam mı?
Efe bak dikkat et. Olur da bir dakika beni dinle önce. Taşırırsa teyzen kafasına bardağı falan vurursun, dikkatli, tamam mı?
Kırma kafamda ha sakın.
Yani bak seninki zaten şey.
Ama dökülür.
Efekt yapıyor. Hadi Emir başla.
Dökme, dökülme.
Olmadı mı? Tamam. Ama çok az kaldı.
Ben gördüm evet.
Baksana.
Oo yudumda.
Allahu Ekber. Ödüm patlıyor şu an. Tamam.
Tamam taşmadı
Ay.
Ama taşıyacak ben de şimdi.
taşmadı devam. Efe ikinci kere ıslanırsın. Yaz geldi oğlum. Keyif. Damlasını şu bak şurada bir damla var onu bırak.
Hay Allah ya.
Olmadı.
Hay Allah. Hadi dökül. Alırım
Emir dur ya, stres yapma beni.
Ay, <laughs> teyze dökülecek.
Dur.
Vallahi dökülmedi. Efe dökülmedi.
Ama ben de dök.
Bak şu damlayı izle.
Efe şu aynen şurada damla var. Onu şuraya değdirsen olur oğlum. Taştı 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 taştı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika bunu çekeyim bir dakika. Ben çıkarayım mı?
Hayır otur.
Hayır çıkartma, otur yerine. Efe ne yaptı? Ab abla.
Anam. Yaktım ulan.
Efe kaç kaç mutfağa banyoya kaç.
Buralar kaygan.
Sana. Ey. Eyvah Allah'ım ya Rabbim. Tamam bitti oyun. Kızacağım size.